Sözü sana bırakacağım. Hiç bir şey demeyeceğim. Ferhan abi. Ee, Ferhan abiyle beraber Şahları da Vururlar'ın yeni edisyonunu çalışıyordunuz.
Hmm. Evet.
Ferhan Şensoy diyorum, susuyorum.
Ferhan Şensoy'la vaktimiz var mı bilmiyorum. Ferhan Şensoy'la ben Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık Bölümünden tanışıyorum.
Rozet, Rozet zaten onu anlatıyor bize.
Evet, evet, evet. Ha. E, kantinde otururduk, ellerini vurarak şarkılar söylerdi. Çok e, aktif, hiperaktif bir arkadaşımızdı. Ondan sonra bana bahsediyordu işte tiyatro falan böyle şeyler söylüyordu. O böyle mimarlıkta bir şey var. Hani hele o zamanlar bilgisayarla hmm. kullanımı, hep elle çizmeyi öğretiyorlar bize. Sabahlara kadar çiziyorsun, renk bembeyaz okula gidiyorsun, hoca fırçalıyor falan filan. Olmuyor diyor, bir daha çalışacaksın, çizeceksin, ödev hazırlayacaksın. Ferhan'a göre işler değildi zaten. Sonra bıraktı mimarlığı. O zamanlardan tanışıyoruz. Ben hani müzikten bahsediyorum, o tiyatrodan bahsediyor falan. Gitti Kanadalara gitti, Fransa'ya gitti, Kanada'ya gitti, döndü. Ee, bir de Ferhan çok böyle vefalı bir arkadaştır. Yani dostlukları hayatta unutmaz. Her zaman arar falan. Gel senden şunu yapalım, gel senden bunu yapalım diye. Sonra bizim çizgimiz tekrar kesişti. Şahları da Vururlar'ın ilk versiyonunda Fuat Fuat Güner ve Özkan, Özkan Uğur beraber çalışmıştı.
Ve Özkan abiyle Fuat abi vardı.
Sonra onlar Ankara'ya gidecekti. Ee, Ferhan beni aradı. Ben bir müddet çaldım. Yapı Endüstri Merkezi'nde oynuyorlardı. Sonra ben askere gittim. İstanbul'a tayinim çıktı Büyükçekmece'ye. Ben her akşam kışladan çıkıp dolmuşlarla, otobüs, şehirler arası otobüslerle koşa koşa gelip küçük sahneye girip üstümü çıkartıp Yekdü Seycar diye Şahları da Vururlar'a çıktım. Sonra bu Şahları da Vururlar'ı geçen sene işte iki bin yirminin iki bin on dokuzun sonlarıydı.
Muhteşem.
Ferhan Şensoy tekrar kuracağım Nejat. Çal- çalışır mısın dedi. Ben dedim bir iki gün düşüneyim. Yani işte bulutsuzluk özlemi var, konserler var, o var, mimarlık var falan.
Mimarlık var.
Tiyatroda öyle bir şey ki. Saat altıya çeyrek kala elinde şu bardak programda mıysa ben gidiyorum deyip çıkar gidersin yani. Çünkü oyun beklemez. Öyle mecbur tutar kendini. Ben biraz düşündüm. Sonra dedim tamam ya. Çünkü özledim Ferhan'ı. O sohbetleri, o sahneyi falan, orta oyuncuları. Tamam dedik. Sonra partner bulurken e, bulmak için Burhan Şeşen'i aradım. O da abim Gökhan da gelsin dedi.
Tam ekip oldu.
Tamam gelsin çünkü işimize de şöyle yaradı. Diyelim ki bir Bulutsuzluk Özlemi konseri var. Yani ben gideceğim, onlar devam edecek. Onların konseri var, ben varım zaten bu sefer.
Anladım.
Hı. Provalara başladık. O hafta son provamızı yaptık. İşte cuma günü biletler iki aylığına satılmış vaziyette. Oyun başlayacak, afişler yapıldı. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi, kaldı. Sonra Ferhan'ı kaybettik işte o bir buçuk yıl, iki yıl içinde. Ama şimdi onun anısına oyun tekrar devam edecek diye söyleyebilirim.
Paribu.